Oyuncu, senarist, komedyen ve yönetmen Cem Yılmaz, Erşan Kuneri dizisinin setinden fotoğrafını paylaşarak emekli maaşını açıkladı. X sosyal medya platformundan, Twitter, paylaşımda bulunan Yılmaz, bin dokuz yüz doksan altıdan beri setteyim, etti mi sana yirmi yedi sene, Mayıs on iki bin sekiz yüz Allah bereket versin, ifadelerini kullandı. Cem Yılmaz, E Y T kapsamında Bağkur'dan emekli olmuştu. Yıllardır sektörde olan Cem Yılmaz maaşını açıkladığı paylaşımla olay oldu. Erşan Kuneri'nin yeni sezonu için setlerde olan Cem Yılmaz'dan güldüren bir paylaşım geldi. Cem Yılmaz, emekli maaşının ne kadar olduğunu açıkladı. Yıllardır sektörde olan ünlü komedyen Cem Yılmaz, sayısız yapıma imza attı, biliyorsunuz zaten. Geçtiğimiz yıllarda Netflix'te yayınlanan Erşan Kuneri dizisi ise hem çok beğenildi hem de büyük ses getirdi. Cem Yılmaz geçtiğimiz günlerde Erşan Kuneri'nin ikinci sezon çekimlerine başlandığını duyurmuştu. Son olarak setten bir fotoğraf paylaşan Cem Yılmaz, emekli maaşını açıkladı.